Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz ve yanımda kim var?
Ben varım arkadaşlar. Ali Kanal.
Evet.
Evet, bugün Ahmet'le birlikte Doors oynuyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar.
Gidelim bakalım Ahmet. Şöyle.
Bu yatak arkadaşlar, şöyle gireyim. Ali. Neyse.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, oyunu bugün bitirmeyi düşünüyoruz. Yani bu videoda. Bakalım bitirebilecek miyiz?
Biz Ali sen zaten dünya rekoru kırmışsındır artık.
Aynen, ben arkadaşlar bu oyunu bir 6-7 kez bitirdim de videosunu hiç çekemedim.
Ben de bitirdim.
Ya oyunun videosunu çektim de.
Ben de 3 kez mi 2 kez mi bitirdim.
Yani oyunun videosunu çektim de arkadaşlar, yani oyunun sonunu hiç çekemedim, bitiremedim yani videoda.
Anahtar nerede? Biz kosmo bölümle biraz ilerleyelim.
Buldum buldum anahtarı, gel.
Tamam.
İkinci kapıda daha bu kadar zorlandık ya.
Ben biraz ışığı açacağım.
Bence de.
Çok karanlık geldi bana.
Arkadaşlar biraz güneşli bir yerde oynuyoruz da. Bu nedenden dolayı şöyle hafif ekrana güneş vuruyor. Şöyle tam 3
Evet tamam, oldu böyle. Arkadaşlar şöyle gidelim.
4.
Las abi artık gelir misin?
Ras abi bakayım şöyle bir.
Şu an gelmez de. Beste falan gelmez. Onlar da gelir. Ama bazen Beste de geliyor tuhaf şekilde.
Ambush bile gelebiliyor bazen.
Aa bak çok güzel bir tablo.
Tamam. 8. Şuraya bakarım bir Ahmet.
Tamam. Bana biraz altın bırak. Unutma.
Yokmuş bir şey.
Tamam o zaman gidelim. Bu arada bu lastan var ha.
Aynen.
Ben duvarın korunun arkasına geçiyorum. Yakalamıyor beni. Gözüküyorum de.
Gel bakalım Ahmet.
Var bir yaratık yani.
Mum var.
Bunu kim arsın?
Ben mumu alıyorum.
Sen ölmezsin şimdi.
Sana saracağım orayı, sen bak.
Bakarım şöyle yavaş yavaş. Tamam çakmağımızı ararım. Oh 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 oh. Tamam. Anahtar sende değil mi?
Değil. Gene birbirimize bıraktık anahtarı.
<laughs>
Anahtar nerede? Bir dakika, anahtarı bulalım.
Ali Armust. Ben de Ali senin kanalının ismi neydi?
Arkadaşlar ben diyorum ki Ahmet almıştır. Ahmet de diyor ki Ali almıştır.
Evet.
O yüzden arkadaşlar yani şey yaptık.
<laughs>
Kusura bakmayın. Evet, birbirimize bıraktık anahtarı arkadaşlar.
Ben de biz çok oyalanacağız böyle.
Harbi ya, daha 11. kapıda bu kadar zaman kaybettik. Ben normalde çatır çutur giderdim ya.
Evet ya. Biz normalde böyle değildik yani.
Geliyor.
Direkt girmeyin arkadaşlar.
Aynen.
Bekleyin.
Böyle ses geldiği zaman girebilirsiniz.
Şu an mesela girseydik o zaman da
Ölmezdik belki de yani zorlanırdık da.
atardı belki bizi.
Yani ihtimal var.
Tam geçerken atabilirdi. Ve yakalanırdık sonra. Öyle olabilirdi. Su kapıya şöyle pü. Tamam. Kapı kurunu eksik koymuşlar şeye.
Ben hemen buldum. Ben buldum Ahmet, gel. Hemen şöyle hızlı gidelim.
Su kapıya kapı kuru koymayı unutmuşlar.
İstiyorsan Ahmet durdur videoyu. Şeyde açarsın.
O koysana bölümünde mi?
Koşma bölümünde açarsın aynen.
Tamam, durduruyorum o zaman. Arkadaşlar tuhaf şekilde şey gelmedi.
Aynen arkadaşlar. Kovalayan yaratık gelmedi. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de oldu.
Biz öldük.
Biz öldük aynen öldük, bir daha buraya geldik. Normalde gelmiştik, öldük videoyu açamadan ve buraya bir daha geldik, haberiniz olsun. Aslında Ahmet öldü, ben ölmedim.
Evet. Öyle demek ki ciddiye almadan oynamayacakmış.
Evet ve koşan yaratık arkadaşlar gözleri çıkmadı.
Evet. Yoksa burada mı zor olacak? Kapıya giriyorsa bu ara biz yandık ha.
Yani gözler çıkmadı arkadaşlar yani. O tek gözlü şey
Bu ara biz buraya gelse bu ara ben battım. Başka taktik yok. Bazen böyle
köpek sesi geldi.
çok hareketli olmamız gerekir o zaman kapıya geliyorsa. Bazı YouTuber'lar gibi olmamız lazım o zaman.
Arkadaşlar öncelikle bu Shake'in gelmemesi gerçekten çok nadir bir olay.
Bu ara
Bu daha önce benim başıma geldi ama bir kere geldi.
Evet.
Şu an bu ikinci başıma gelişi. Ahmet de var bu sefer.
Bir de kapı geliyor. Bir de kapı tarafına geliyormuş. Yandık ha. Hiçbir şey yapamayız.
Ahmet'in bahsettiği olay arkadaşlar şey, ben daha önce Süper oynayabilirsiniz. Ben onunla bir maça girmiştim. O maçta da gelmemişti arkadaşlar. Shake ve bu yaratık her yere geliyordu yani saklanamıyordunuz bu yaratıkta.
Böyle değil tamam, bu böyle değil. Bu model değil bir şey.
Yani bu saklanabiliyor.
Bazılarında hiç saklanmıyorsunuz. Oyunu sesli oyun. Sen diğer tarafta olman lazım. Ben diğer tarafta ses yapa yapa birbirimizi çıldırtmamız lazım onu.
Aynen.
Ben bir üstüme çekmem lazım. Sen orada kitap bulmam lazım.
Neyse kitaplara bulalım.
Bu o modelden değilmiş. Ben çok diriltmeyelim yaratığı.
Bir bakayım dedim, yerdeyim.
Bir kitap sesi alıyorum, göremiyorum kitabın nerede olduğunu.
Ben şimdi bana o şifreyi bana bırak, tamam mı? Ben ararım.
Tamam.
Bak daha üstte çıkmadan hareket etmiyorum. Ben bir şifreyi ararım, sonra rahat oynuyorum. Bekle daha. Yok, biraz bekle dur. Yoksa hissedip geliyor. Bu ara Fener arkadaşlar, bu ara Fener'e böyle şey oynattım bir kere. Döndü. Geldi yedi beni yani.
Evet. Feneri oynatırken dikkat edin yani.
Çakmağı da yaparken dikkat edin. Dikkatli olun yani. Bir yoksa arkasını dönüp sizi yiyor.
Ahmet, şurada bir kitap var. 2 saatte sesi duydu ama kendisi yok.
Kitap buldum ya. Gel buraya, aşağı kata indi. Bakarım.
Tamam.
Bu benim şu ilk yalnız.
Neleri bulduk?
Bu diyor, diğerleri doğru, iki tane.
Baklava dilimi doğru. Kalyeyle baklava dilimini doğru bulduk. Tamam, 2 tane bulduk.
Evet.
Güzel.
Sonra üst katta arıyoruz. Bu arada şurada arkadaşlar bir yer var. Oraya da gelebilir. Oraya gelirse dikkatli olun. Bir arkanızı dönüp bakın.
Ama kitap sesi var ama yok gibi.
Ben yıldızı buldum.
Nerede bu kitap ya?
Geliyor stil kasa oluyor. Yani. Ben üst kata çıkıyorum. Sonra benimle beraber gelebilirsin. Geliyor.
Geliyor. Burada kitap.
Yıldız bakayım doğru muymuş? Değil.
Buldum mu? Beşiktaş'a sende de.
Benim yanımda bir tane daha kitap var. Bir tane daha bulmuş. Bakalım. O seni yeni buldun, doğru. 3 tane doğru olmuş.
Evet. Dördüncü şuradaki olabilir. Zaten bunlara vururuz.
Bu arada ben direkten döndüm az önce.
Direkten mi döndün?
Aynen. Eyvah. Beni yiyecek galiba.
Yedirtme kendini. Bak ses yaparım ha.
Oh be, tamam.
Kurtuldun mu?
Kurtuldum, tamam.
Dördüncüyü de vurdum.
Ben buradan bir tane kitap buldum da.
Sen bu ara yavaştan üst kata gel.
Tamam.
Diğeri de zaten üst katta olabilir.
Kitap ben de buldum.
Al bakalım onu da. Ne bakayım ne şifresi?
Yuvarlak.
Yuvarlak. Yok değil. Var çok iyi bence. Aa, o. Artık bakalım şifreye. Kale bakayım. Kale 0, biri 0.
Tamam.
0.
0
Diğeri 1. 0 1.
0 1
Bakayım 0 1. Evet. 0 1 0 1 1.
0 1 1
Evet. 0 1 1 9 0 1 1 9 2.
9 0 1 1 92 0 11 92 tamam.
Tamam. Tamam. Sen bekle, girme şu an. Aşağı indi mi? Geliyor mu? İnince söyle, tamam mı? Geliyor. Bir girme girme şu an bekle.
Tamam.
Ben de geleyim.
Bekleyelim arkadaşlar.
Yoksa beni kapar. Gelemeyebilirim.
Tamam sen gel.
Geleyim mi? Sen girmeye başla yavaş.
0
0 1 1 9 2
0 1 1 9
2 9 2.
9 2. Gel bakalım.
Gir bakalım.
Pas.
Tamam.
Okey arkadaşlar, çözdük. Zor değildi, kolaydı.
Evet.
Şöyle. 11 tamam. Şimdi ne alalım buradan?
Aa benim dur param yok. Benim bu ara 250 param yok. Dur bekle. Dur sen bekle.
Paran az mı? Kaç?
240.
240 10 para, tamam.
Dur sen burada bekle.
Tamam, bekliyorum.
Sen şurada bekle, yok olmaz. Bu 10 para vurup geliyorum ben.
Çok fazla ilerleme de.
Karanlık çıktı. Gel bence.
Geleyim mi? Tamam, geliyorum.
Bir 10 para vurup geriye dönmeye çalışırız. Sahte kapı bu ara. Burada olur. Burada 10 para vardır bence. Vitamin çıktı.
Bir saniye, tamam. Lan pisledi.
Bana değilmiş.
Sahte kapı var.
Var galiba. Yok bu değil. Bulmamız lazım. Yoksa geçemeyiz biz.
Sahte kapı mı?
Sahte kapıymış 54.
Bu bak burada olabilir.
Bu ara gıdım canım var.
Bir yanıma gel.
Gıdım canım var.
Oy. Aman. Ahmet yanıma gel.
Gıdım canım var.
Şuraya bak. Şuraya bakalım.
Tamam.
Oldu mu? Koş hemen.
İlerleme. Ya buraya yanlışlıkla para bıraktım.
Ya Ahmet ya. Evet. Maalesef arkadaşlar galiba Ahmet ölecek. Çünkü bu canla yaşaması mümkün değil. Neyse. Devam edelim. Devam edebildiğimiz kadar.
Yanlışlıkla 10 para bıraktım ya.
Bak öldü Ahmet.
Para da vurdum geberdim.
Neyse o zaman arkadaşlar ne yapacağız şimdi Ahmet?
Sen devam et ya.
Devam edeyim ben.
Boş ver.
Tamam.
Öyle değil. Sen eşyalarımı al. Fenerimi de al.
Ahmet'ten gelen arkadaşlar mirasları değerlendiriyorum.
Aa baksana ya. Yatmış gibi görünmüyor mu? Böyle ölmüşsün sanki. Böyle oturarak gebermişsin gibi. Sen geç bakalım. Ben sana yardımcı olmaya çalışacağım da olamam şu an.
Tamam.
Çünkü iş görünmüyor baksana.
Aynen.
Ben bir de göremiyorum. Eskiden biz aydınlık görebiliyorduk ama onu da kapatmışlar. Bulmuşlar onu.
Evet arkadaşlar artık şey yani önceki gibi değil yani.
Info veremiyorsunuz.
Yeni Doors gerçekten zor.
Ben mesela buradan info veremiyorum. Çok karanlık. Hiçbir şey görünmüyor. Sendeki gibi. Senden daha aydınlık da yine.
Ama benim de ışık kaynağım az.
Bakarım. Benim fenerime Fenerimi aldım değil mi?
Aldım ama. Evet, o zaman arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim.
Evet. Bence bayağı ilerledik.
Aynen. Tabii ilerledik de yani arkadaşlar son anda biraz işi bozduk gibi oldu. Benim de sonra sahte kapı yedi.
Biz bugün bence kendi formumuzu da girdik.
Aynen, bugün formumuzda değildik arkadaşlar.
Bahane de nasıldı? İyi miydi bahane?
Evet, o zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.